Boyumuz kadar uçurtma yaptık. Kenarlarını pembe, ortasını siyah. Bu şekilde bir renklendirmeye gittik. Kuyruk dengesi ve kuyruk yapımını da video ile size göstereceğiz. Bu sefer karşımızda boyumuz kadar uçurtma var. Dedik, şöyle göstereyim. Kamera şu an almaz. Yerden koyduğum zaman taburama kadar geliyor artık uçurtmamız. Ve ortalarını belirledik Furkan'la beraber. Neresi ortalarımız? Orta çıtanın ortası burası. Diğer uzun çıtaların ortası burası. Bunun da ortası şöyle ayarladığımız gibi kenarlarını açtık. Her zaman yaptığımız gibi şu an tam ortada. İskeleti sarmayı göstereceğiz sizlere. Arkasından poşetledikten sonra dengenin nasıl yapıldığını sizlere aktaracağız.
Abi sen kaldır hatta.
Tamam.
Bir düğümcük abi buraya. Bir tur attırıp düğümcük atacağız.
Sıkı bağlayalım ki çözülme ya da gevşeme yapmasın. Burayı gördüğümüz gibi şöyle kameraya gösterelim. Güzel bir şekilde bağladık. Sen gel buraya Furkan. Daha rahat ol. Artık küçük uçurtmalar kesmiyor. Mecbur büyüğünü yapmak zorunda kalıyoruz. İnsan aksiyon arıyor. Farklı uçurtma yapmamızı istiyorsanız 8 köşe, H şeklinde, 4 köşe. Bunları da yorumlarda bizlere bahsedebilirsiniz. Bizler de sizler için hazırlayıp gösterebiliriz.
Bir gerdir abi istersen şöyle. Yani ben dolayı.
Buradan ipi gergin tuttuğumuzda şöyle sarıyoruz hızlıca. Çıtaların açılmaması için biraz doladıktan sonra yavaşça çıtaları esnetmeye başlıyoruz.
Şimdi açalım abi.
Çıtaları açmaya geldi sıra. Şöyle orta çıtamız. Bunlar da salmayacak galiba. Ha, şöyle saldı. Şuradan ipi üstte attım.
İskeletimiz bu görüntüyü aldı. Ağzını açık mı yapalım bu sefer?
Yine evet, ortasını açık yapalım abi.
Tamam. Farklı bir uçurtma olsun. Şöyle ortaladık. Ve ağzını, yani iki kenarın arasını açık yapıyoruz bu sefer. Bir de böyle deneyelim bakalım nasıl olacak. Açınızın doğru olduğunu inandığınız zaman sarmaya başlıyoruz. Yine çıkışları üstten yapıyoruz.
Üstten, orta çıtayı.
Şöyle üstten çıktıktan sonra her çıtanın üzerinden doluyoruz. Şöyle kendime de azıcık çektim. Şu an Furkan gösterecek. Üstten şu şekilde bir dolama yapıyoruz. İki kere dolamamız yetiyor. Ağırlık yaptırmamak adına.
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out.
İskelet göründüğü üzere şu an düz. Şöyle yumruk var mı bu? Şu an düz. Son halini aldı artık. İskelet kurma şeklimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi sıra kaplamada. Poşetler fazla bantlı olmasın diye en büyük poşeti yerleştirip kenarlarını doldurmaya çalışacağız. Çünkü çok bant olduğunda uçurtmamız yerden kalkmakta zorlanıyor. Kalksa bile yalpalıyor. Biz de o yüzden yine iki renk tercih edeceğiz. Bir önceki uçurtmamızda tek renk tercih etmiştik. Orada uçurtmanın nasıl yapıldığını sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Kartlara tıklayarak oradan da ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Nasıl yapıldığını daha detaylı görebilirsiniz. Burada hızlıca yine sizlere daha büyük bir uçurtmayı gösteriyoruz. Ve bu diğerinden farklı olarak ortasını siyah, kenarlarını pembe yapmayı düşünüyoruz. Sizlerle beraber hızlıca yapacağız bakalım.
Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
Safe and sound, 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 safe and sound.
Remember the ocean. Memories die out too hard. That we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. I remember the ocean. Memories die out too Heart. We were traveling the mountains.
Bak şimdi bunun burada 12 santim mesela karşıdan pay var.
Hı hı.
Bunu buradan dümdüz keseceğiz karşıya doğru.
Tamam.
Bu şekilde.
Anladın mı?
Aynı şekilde oradan da aynı V'yi keseceğiz. Bu sefer aynı pay olduğu için mecburen ortalanacak. Tamam kanka.
Çiziyor mu?
Biraz çiziyor. Buradan keseceğiz. Ortadan düz kesebilirsin. Geç. Çizgi mi? Nerede o 12 miydi? Hı. Böyle.
Direkt buradan kes oğlum. Şöyle kesiver hemen. Hiç orayla uğraşma.
Öyle mi yapayım?
Tabii tabii canım. Burası lazım zaten sana sadece.
Direkt buradan yukarı aşağı alayım mı?
Tabii tabii. Hani orasını zaten diğerini keserken keseriz. Şimdilik seni zorlamasın. Yani buradan giriver. Al sana 7 santim.
I'm in a tropic club.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from
Poşetleri birbirine bantlamamız bittikten sonra kenarlarını pembe, ortasını siyah yapacak şekilde iskeletimizi oturtturuyoruz ve kenarların aynı boyutta, yani pembe kısmının aynı boyutta olmasına dikkat ediyoruz. Ona göre ayarlayıp kenarlarından kesip sonra bantlama işlemini yapıp iskeleti hazır hale getireceğiz sizlerle beraber. Hemen geçelim.
tonight. Yeah. We are heroes We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show.
Aynı şekilde kenarlarını keserek başlıyoruz.
I've been flying from town to town,
Katlayacağımız yerden.
London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Şöyle baktığımızda uçurtmamızın poşeti bu şekilde bir görüntü sağlıyor. Hemen kameranın açısını ayarlıyorum sizler için. Kenarlarını pembe, ortasını siyah yapıp poşetlemeyi bitirdik ve bantladık tam ortayı. Çünkü buradan geçirdiğimiz ip jiletini yırtmasın ve herhangi bir aksilik yaşamayalım diye tam da ortasından bir delik açtık dengeyi tutturmak için. Şimdi sıra dengemizde. Alttan geçirip, yani şu çıtanın arasından geçirip ipi bir kere doladıktan sonra iki tane sağlam düğüm atıyoruz. Aynen. İki sağlam düğüm attıktan sonra kontrol ediyoruz. Çünkü havada açılmaması adına ve ipi nereden keseceğimizi ayarlamak için şuradan bir ölçü alıyoruz. Şu ölçü yeterli diyoruz. Ve ucundan kesip aynı şekilde bu kısmını da altından geçirip çıtanın bir kere dolayarak bağlıyoruz. Ve bir yandan da ortayı şaşırmamak adına, yani şöyle gördüğümüzde şurayı taşmaması, geçmemesi adına kontrol ediyoruz. Ona göre hesaplayıp oradan bir kere döndürüp iki tane düğüm atıp sıkıca orayı sabitliyoruz.
Şöyle görüldüğü üzere hazır olduktan sonra şu hali alıyor. Şurada olmasın, şurada altta da olmasın. Ya şu arada değil de tam ortada olsun. Dengeniz yerinden şaşmasın ve uçurtma herhangi bir sarsılma yaşamasın. Fazlalıkları aldık. En önemli noktamız burası. Çıtaların tam ortasından bağlıyoruz. Bir tane düğüm atmanız, iki tane düğüm atmanız yeterli yine burada da. Bu bağlantıyı sağladıktan sonra ipi nereden keseceğimizi ölçmek için normalde bize bu kadar kısmı yeterli. Ama ucuna ip bağlayacağımız için biraz uzun kesiyoruz. Herhangi bir yakında düğümcük olmasın diye. Bunu da tam ortadan geçirdikten sonra, ama öncelikle alttan geçiriyoruz bunu, yani şu şekilde. Çünkü jelatini yırtmasın, herhangi bir patlatma yapmasın diye.
Ağırlığı çıtaya versin diye.
Evet. Ağırlığımız çıtada oluyor. İpi buradan kavradıktan sonra en önemli noktamız dengeyi sabitlemek ve doğru noktada birleştirmek. Havada duruşunu ayarladıktan sonra kenardan bir ölçüm alıyorsunuz ve ölçüm tam burada kalıyor. Yani tam buraya kadar gelmek zorunda değil. Şurada biraz pay kalsa sizin için daha iyi olur. Daha iyi dalgalanır. Bıraktığımda
Havada uçuş şekli bu olması lazım.
aynen öyle. O istediğiniz pozisyonu getirdikten sonra ipi şöyle bir doluyorsunuz ve aradan geçiriyorsunuz.
İpler.
İlk düğümü bu şekilde atıyorsunuz ve ilk düğümden sonra yapmanız gereken tekrar bir kontrolleri yapıp ortada olup olmadığını teyit etmek. Ortada olduğuna inandığınız zaman değilse kaydırın ve asıl önemli nokta şu bağlayış. Şu biraz sola kaldı. Şu iki ipi, yani dengeden gelen iki ipi tuttuktan sonra bunu onların arkasından geçiriyoruz ve şurada oluşan, aynen şurada oluşan boşluktan geçirip düğümü oluşturuyoruz ve bu ikinci düğümü ilk düğümün üzerine getiriyoruz. Tam üzerine geliyor ki ve güzelce sıktığımızda hiçbir şekilde kayma olmuyor ve dengeyi son kez kontrol ediyoruz. Dengemiz sabit. Son kez sıkış yapıyoruz. İyice onu yerine oturtturduktan sonra son bir kere daha kontrol ediyoruz ve dengemiz 10 numara şeklinde oluyor. Havada uçuşu şu şekilde olacak ve dengemiz bu şekilde sağlanıyor. Son kez dengeyi kontrol ettiğimizde sizler de görün, tam ortada ve artık bunu ikinciye bağladığımız için herhangi bir kayma, herhangi bir burada bir aksaklık yaşanmayacak. Son kez gösteriyoruz, tam ortada. Buraya baktığımızda ipimiz burada kalıyor. Buraya kadar getirmenize gerek yok. Çünkü dengede bir şaşma olur. Bu pay iyidir. Şöyle gördüğümüz gibi uçurtmamız son haliyle hazır bizler için. Gökyüzüyle buluşmak için önce kuyruk yapacağız. Arkasından kuyruk dengesi yapacağız. Onu da sizlere nasıl yapıldığını video ile göstereceğiz. Boyumuz kadar uçurtma yaptık. Kenarlarını pembe, ortasını siyah. Bu şekilde bir renklendirmeye gittik. Kuyruk dengesi ve kuyruk yapımını da video ile size göstereceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ellerine sağlık Furkan. Gerçekten çok güzel iş çıkardık.
Şey değil abi.
Harika görünüyor şu anda baktığımızda. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.